Kanal Urfa Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ben sunucunuz Mehmet Emin Tapan. Bültenimize haber turuyla başlıyoruz.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada kaçak sahte alkollü içki ticaretinin engellenmesine yönelik seksen bir ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Çengel beş operasyonlarında iki yüz yirmi şahsa adli işlem yapıldığını vurgulayarak yüz seksen yedi ton kaçak sahte alkolle etil alkole el konulduğunu, otuz beş milyon T L'lik vergi kaybının engellendiğini belirtti. Milli İstihbarat Teşkilatı sınır ötesindeki başarılı operasyonlarını sürdürüyor. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet Genel Müdürlüğü eylem hazırlığındaki D A H'lı Abu Yakin el-Iraki Kod adlı Mikel el-Süveyşi, Ebu Leys Kod adlı Muhammed Hilaf İbrahim'le Abdullah el-Cümeyli İheb Eşani'yi ve irtibatlı oldukları yirmi dokuz kişiyi yakaladı. DEM Parti'nin açıklamasına ilişkin on kişi gözaltına alındı. Şanlıurfa'da kamyonet tıra arkadan çarptı. Şanlıurfa'da öğrencilerin kavgası kameralara yansıdı. Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde gerçekleşen saldırıda şehit düşen on iki asker için Şanlıurfa'da mevlid okutuldu. Detaylar birazdan Kanal Urfa'da.
Efendim özetleri izlediniz, detaylarla huzurlarınızdayız. Kaçak ve sahte alkollü içki ticaretinin engellenmesine yönelik seksen bir ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Çengel beş operasyonlarında iki yüz yirmi şahsa adli işlem yapıldı. Yapılan operasyonda yüz seksen yedi ton kaçak ve sahte alkolle etil alkole el konuldu.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada kaçak sahte alkollü içki ticaretinin engellenmesine yönelik seksen bir ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Çengel beş operasyonlarında iki yüz yirmi şahsa adli işlem yapıldığını vurgulayarak yüz seksen yedi ton kaçak sahte alkolle etil alkole el konulduğunu, otuz beş milyon T L'lik vergi kaybının engellendiğini belirtti.
Yerlikaya operasyonlarla ilgili şu bilgileri verdi. Vatandaşımızın can güvenliği ve sağlığı için alkol kaçakçılarına ve sahte alkol üretimi yapanlara karşı operasyonlarımız artarak devam edecek. seksen bir ilde vatandaşlarımızın can güvenliği ve sağlığını tehdit eden, aynı zamanda ülkemizin büyük miktarda vergi kaybına uğramasına neden olan yasa dışı faaliyetlerin sona erdirilmesi amacıyla Çengel beş operasyonları düzenlendi. Operasyonlarda on beş bin litre etil alkole, yüz seksen sekiz bin litre kaçak sahte alkollü içkiye, altı bin yüz şişe kaçak sahte alkollü içkiye, bin üç yüz adet boş şişe ve yedi bin yedi yüz adet bandrole, iki bin yüz adet alkol araması ve sekiz bin yedi yüz adet etikete el konuldu. on iki adet kaçak alkollü içki imalathanesi deşifre edildi. Operasyona Gelir İdaresi Başkanlığı taşra birimleri de katıldı. Gelir İdaresi Başkanlığı ile yapılan ortak değerlendirmede otuz beş milyon T L'lik vergi kaybının önüne geçildi. Operasyonu gerçekleştiren polislerimizi ve Gelir İdaresi Başkanlığımız çalışanlarını tebrik ediyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Sayın seyirciler, MİT, Suriye'de askeri birliklere saldırıları planlayan terör örgütü P K K ve Y P G'nin sözde Tabka sorumlularından Ömer Abdullah El-Dahham'ı operasyonla etkisiz hale getirdi.
Milli İstihbarat Teşkilatı sınır ötesindeki başarılı operasyonlarını sürdürüyor. Son olarak Suriye'deki askeri üslerimize saldırı planlayan terör örgütü P K K'nın sözde sorumlularından olan Ömer Abdullah El-Dahham öldürüldü. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgilere göre terörist Ömer Abdullah El-Dahham, P K K, K C K, P Y D, Y P G, Suriye Tabka İstihbarat Biriminde sözde sorumlu seviyede faaliyet gösteriyordu. Türkiye'ye yönelik eylem planlamalarında bizzat yer alıyordu. Ayrıca iki bin on yedi yılından beri Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı harekat alanlarında konuşlu T S K üst bölgelerine yönelik eylemlerinde organizasyon ekibinde sözde sorumlu seviyede faaliyet gösteriyordu. Suriye'de askeri birliklere saldırı planlayan terör örgütü P K K'nın sözde sorumlularından Ömer Abdullah El-Dahham öldürüldü. Türkiye Fırat Kalkanı Harekatı ve Barış Pınarı Harekatı alanlarındaki faaliyeti tespit edilen Abu Dahham, MİT tarafından görevlendirilen özel ekip tarafından takibe alındı. Adım adım izlendi. Terörist yürütülen hassas saha çalışmaları neticesinde Tabka'da düzenlenen nokta operasyonla etkisiz hale getirildi.
MİT ve Emniyet'in ortak operasyonuyla Türkiye'deki sinagog ve kiliselerle Irak Büyükelçiliğine saldırı hazırlığındaki üçü terör örgütü DAEŞ'in sözde sorumlusu toplam otuz iki şüpheli yakalandı.
Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet Genel Müdürlüğü eylem hazırlığındaki D A H'lı Abu Yakin el-Iraki Kod adlı Mikel el-Süveyşi, Ebu Leys Kod adlı Muhammed Hilaf İbrahim'le Abdullah el-Cümeyli İheb Eşani'yi ve irtibatlı oldukları yirmi dokuz kişiyi yakaladı. MİT, D A H'ın Türkiye yapılanması olan Selman-ı Farisi Taburu Sözde İstihbarat Sorumlusu Abu Yakin el-Iraki Kod adlı Mikel el-Süveyşi ve Ebu Leys Kod Muhammed Hilaf İbrahim'in Türkiye'deki sinagog ve kiliselere, Abdullah El-Cümeyli, İheb Elani'nin ise Irak Büyükelçiliğine yönelik eylem hazırlığında olduğunu tespit etti. yirmi dokuz şahıs MİT'in Emniyet Genel Müdürlüğü ile koordineli çalışmaları neticesinde dokuz farklı ilde şafak vakti düzenlenen operasyonda yakalandı. Gerçekleştirilen operasyon neticesinde örgüte ait çok sayıda dijital materyal ele geçirildi.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde Irak'ın kuzeyine yönelik gerçekleştirilen Pençe Kilit Harekatı'nda sivil yerleşim yerlerinin hedef alındığını öne süren Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi yöneticilerine polis müdahale etti. on kişi gözaltına alındı.
DEM Parti'nin açıklamasına ilişkin on kişi gözaltına alındı. DEM Parti Ceylanpınar İlçe binası önünde yapılan basın açıklamasına DEM Parti Ceylanpınar İlçe Başkanı Hüsnü Kılıç, yöneticiler ve partililer katıldı. Grup adına konuşan bir partili, Irak'ın kuzeyine yönelik gerçekleştirilen Pençe Kilit Harekatı'nda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sivil yerleşim yerlerini hedef aldığını öne sürdü. Açıklamada T S K'yı küçük düşürücü ve suçlu gösterecek beyanlarda bulunan partilinin uyarılmasına rağmen açıklamayı sürdüren gruba polis ekipleri müdahale etti.
Evleri, iş yerleri ve yaşam alanlarına birçoğu tahrip olmaktadır.
DEM Parti Ceylanpınar İlçe Başkanı Hüsnü Kılıç ve yöneticilerin de aralarında bulunduğu on kişi gözaltına alındı. Emniyete götürülen şüphelilerin gözaltı işlemleri devam ediyor. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde kamyonetin tıra arkadan çarpması sonucu iki kişi yaralandı.
Şanlıurfa'da kamyonet tıra arkadan çarptı. Edinilen bilgiye göre kaza Ceylanpınar Viranşehir Karayolu'nda meydana geldi. Sürücüleri belirlenemeyen tıra kamyonet arkadan çarptı. Kazada kamyonetteki iki kişi yaralandı. Yaralılar ihbar üzerine olay yerine giden yüz on iki acil servis ekiplerince Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Yeni asgari ücretin açıklanmasının ardından Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri fahiş fiyat denetimini sıklaştırdı. Yapılan denetimlerde fabrika satış fiyatlarıyla raftaki etiket fiyatları kontrol edildi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın asgari ücret açıklamasının ardından Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleriyle Ticaret Bakanlığı'na bağlı Ticaret İl Müdürlüğü ekipleri marketlerde ortak denetim yaptı. Zabıta ekipleriyle Ticaret İl Müdürlüğü denetim elemanları başta zincir marketler olmak üzere kent merkezindeki marketleri yakın markaja aldı.
Denetimlerde raflardaki etiket fiyatlarıyla kasa fiyatları karşılaştırılarak irsaliye satış faturaları kontrol edildi. Denetimler kapsamında raflardaki ürünleri kontrol eden zabıta ekipleri son kullanma tarihi geçmiş çok sayıda ürüne el koydu. Bazı marketlerde ise etiketlerin son kullanma kısmının kopartılarak ürünlerin satışa sunulduğu tespit edildi.
Bu ürünün e, tarihi yaklaşık bir ay geçmiş durumda. E, bunlar tarafımızca el konulup imha edil, edilecektir. Ayrıca ceza işlem uygulanmaktadır.
Yarım etiketli olan ürünlere zabıta ekipleri tarafından el konuldu. El konulan ürünler imha edilmek üzere zabıta daire başkanlığına götürülürken son kullanma tarihi geçmiş ürünlerin satışını yapan firmalara cezai işlem uygulandı.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da liseli kız öğrencilerin de aralarında bulunduğu iki grubun kavgası cep telefonu kamerasına yansıdı.
Şanlıurfa'da öğrencilerin kavgası kameralara yansıdı. Edinilen bilgiye göre kavga Haliliye ilçesindeki Bamya Suyu mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Göbekli Tepe İş Merkezi meydanında liseli öğrencilerden oluşan iki grup arasında çıkan tartışma kavgaya dönüştü. Aralarında kız öğrencilerin de bulunduğu kalabalık gruplar birbirlerine tekme tokatlarla saldırdı. Yaklaşık on dakika devam eden kavga diğer öğrencilerin araya girmesiyle sonlandırıldı. Öğrencilerin kavga anı ise bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla kurulan atölyelerle kamelya, bank ve piknik masaları artık belediye bünyesinde üretilerek parklara kazandırılıyor.
Haliliye Belediyesi'nin şehre kazandırdığı kamelya, bank ve piknik masalarının üretimi hızla sürüyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın üreten belediye anlayışıyla çalışmalarını yürüten Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü bünyesinde kurduğu ahşap ve metal iş atölyesinde çalışmalarına devam ediyor. Belediye bünyesinde kurulan ahşap ve metal iş atölyesi ile ustalar tarafından çeşitli aşamalardan geçen kamelya, bank ve piknik masaları kullanıma hazır hale getirilerek parklara kazandırılıyor. Haliliye Belediyesi tarafından kısa süre içerisinde parklara monte edilerek vatandaşların kullanımına sunulan kamelya, bank ve piknik masalarının sayısı ise bin iki yüz yirmiye ulaştı. Üretimin durmadığı ahşap ve metal iş atölyesinden altı yüz adet oturma bankı, üç yüz elli adet piknik masası ve iki yüz yetmiş adet kamelya üretildi. Şanlıurfa'da bir ilk olan atölyelerle seri üretime devam eden Haliliye Belediyesi bir yandan hizmette hızlı işleyişi, bir yandan üretimi destekleyerek yıllık bütçeden tasarruf sağladı. İlçeye yeni kazandırılan ve mevcut parklardaki yeşil alanın artırılmasına yönelik çalışmalarla ağaçlar toprakla buluşturuluyor.
Efendim, İzmir'de yaşayan Şanlıurfalılar İzmir-Şanlıurfa arasında yapılan direkt uçuş seferlerinin kaldırılmasına tepki gösterdi.
İzmir Şanlıurfa Federasyonu olarak.
Turizm alanında her gün yeni arkeolojik alanların çıktığı, gezenlerin hayran kaldığı Şanlıurfa, yeni ve yerli yabancı turistleri ağırlamak için çaba harcarken hava ulaşımındaki yetersizlik buna engel oluyor. Kentin her kesim uçak seferlerinin azlığından yakınırken şirket tarafından haftanın üç günü gerçekleştirilen Şanlıurfa-İzmir direkt uçak seferleri kaldırıldı. Son uçuş yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç günü yapılmıştı. İzmir Şanlıurfa Federasyonu Şanlıurfa-İzmir arası direkt uçuşların olmamasına tepki gösterdi. Basmane Meydanı'nda bir araya gelen kentteki Şanlıurfalılar adına açıklama yapan Nurettin Çelik, bu durumun düzeltilmesi gerektiğini vurgulayarak adeta üvey evlat muamelesi gördüklerini dile getirdi. Şanlıurfa'ya direkt uçuş bulunmamasına rağmen çevre iller Gaziantep, Mardin ve Diyarbakır'a uçuş olduğunu aktaran Çelik, İzmir'de üç yüz binin üzerinde Urfalı bulunduğunu ve bu nedenle direkt uçuşların yeniden yapılmasını istediklerini vurguladı.
Ege'nin incisi olan ve tarihi turistik önemli İzmir şehrimizde üç yüz binin üzerinde İzmirli hemşerimiz ikamet etmektedir. Bu rakam nüfusun yüzde yedisine tekabül etmektedir ki ciddi bir rakamdır. Ayrıca şehirde yaşayan çok sayıda öğrencimiz öğrenimlerini sürdürmektedir. Tarım ve turizm şehirleri olan komşu Aydın ve Manisa şehirleri de hesaba katılırsa rakam iyice büyümektedir. İzmir-Şanlıurfa arası direkt uçuş seferlerinin olmaması iki kadim şehir arasındaki turistik ticari ilişkiyi zedelemekte. İzmir'de yaşayan hemşerilerimizin ve Urfa'da yaşayan yakınlarının zorluk çekmelerine sebep olmaktadır. Ayrıca öğrencilerimizin maddi ve zamansal sıkıntılar yaşamasına sebep olmaktadır. Komşu illerimiz olan Gaziantep'te haftada on iki, Diyarbakır'da yine haftada on iki sefer düzenlenmekte. Mardin'e ise sekiz sefer ile direkt uçuş yapılmaktadır. Şanlıurfa-İzmir direkt uçuş seferlerinin kısıtlı olmasının mantıklı bir izahı yoktur. Önemli bir detay daha, seferlerin olduğu zamanlarda doluluk oranı yüzde doksan üçün üzerindeydi.
Katılımcılar Şanlıurfa milletvekillerinden de konuyla ilgilenmelerini ve yeniden direkt uçuşların başlaması için girişimde bulunmasını talep etti.
Şanlıurfa Valisi'ni, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı'nı, Şanlıurfa Milletvekillerini, Şanlıurfa Ticaret Odası, Şanlıurfa Ziraat Odası ve diğer odaları, Şanlıurfa İlçe Belediye Başkanlarını, Şanlıurfa'da bulunan siyasetçileri, Şanlıurfa'da bulunan S T K'ları sorunun çözümü için göreve çağırıyoruz.
Sayın seyirciler, Başkan Mehmet Kuş liderliğinde çalışmaları hayata geçiren Eyyubiye Belediyesi iki bin yirmi üç yılındaki eğitim yatırımlarıyla binlerce gencin hayatına dokundu.
Gençliğe, evlatlarımıza pozitif ayrımcılık yapacağımıza dair bir vaadimizin olduğunu ifade ediyorduk.
Göreve başladığı iki bin on dokuz yılından bu yana ilçede yaşayan çocukların ve gençlerin eğitimini destekleyecek proje ve yatırımlara büyük önem veren Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, iki bin yirmi üç yılında belediye bütçesinin yarısından fazlasını eğitim yatırımlarına ayırarak kalıcı yatırımları hayata geçirdi.
Dört eğitim otağımızı da evlatlarımızın, yavrularımızın,
Bugüne kadar binlerce gencin faydalandığı kitap otaklarına Batıkent, Toki, Ruha, Yenice ve Akabe mahallelerinde yapımı tamamlanan dört yeni kitap otağı daha ilave eden Başkan Kuş, aynı dönemde on ikiler Sınav Hazırlık Merkezi, Yenice Sınav Hazırlık Merkezi ve Süleyman Şah Gençlik Merkezi'ni de ilçenin eğitim hayatını desteklemek amacıyla hizmete sundu.
bunun yanı sıra yine evlatlarımızın yüzde yüz eğitim setlerini karşılıyoruz.
Binlerce gencin eğitimine destek veren Eyyubiye Belediyesi her türlü hizmeti ücretsiz sunuyor. Gençlerin eğitimine yönelik pozitif ayrımcılık uygulamalarını hatırlatan Başkan Mehmet Kuş şöyle konuştu.
Varsa sıkıntıları, bütün sıkıntılarını, maddi manevi sıkıntılarını gidermek adına da kolları sıvamış bulunmaktayız. Evlatlarımızın her konuda zihinlerinin açık olması lazım. Stresten ve sıkıntılardan uzak olmaları gerekiyor. Eyyubiye Belediye Başkanı olarak da ben bütün öğrencileri evlatlarım gibi olarak görüyorum ve bütün sıkıntılarını da inşallah çözme yolunda da gayretlerimizi sürdürüyoruz. Velhasıl kelam, Eyyubiye mücavir alanı içerisinde bizleri tercih edip gelen, bizden destek isteyen bütün evlatlarımıza maddi ve manevi noktada dokunmuş olacağız.
Karaköprü Belediyesi Battani Uzay ve Havacılık Bilim Merkezi'nde geleceğin yazılımcısı olmak için robotik kodlama kursunda temel eğitim alan çocuklar kendilerine sağlanan imkanlardan dolayı Başkan Metin Baydilli'ye teşekkür ettiler.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin Şanlıurfa'daki çocukların ve gençlerin uzay bilimleri ve yeni nesil teknolojiyle tanışması için ilçeye kazandırdığı Battani Uzay ve Havacılık Bilim Merkezi'nde çocuklara yönelik STEM ve robotik kodlama kursları veriliyor. Robotik kodlama eğitimiyle ortaokul ve lise çağındaki çocuklar yazılım teknolojisinin temeliyle tanışıyor. Blok tabanlı ve metin tabanlı kodlama eğitimi alan gençler, gelecekte yazılım mühendisi olma yolunda temel eğitimleri bu kurslarda öğreniyor. Ortaokul öğrencilerine yönelik açılan kursun sonuna gelinirken bir teknoloji şenliği gerçekleştirilerek kursiyerlerin eğitimini aldıkları setlerle hazırladıkları projeler sergilendi.
Mesela burada boşluk var. Yukarı, aş- sağ, aşağı, sol.
Etkinliğe Karaköprü Yenişehir Halk Eğitim Müdürü Mehmet Salıcı, Battani Uzay ve Havacılık Bilim Merkezi eğitmenleri ve personeliyle kursiyer çocukların aileleri katılım gösterdi. Robotik kodlama kursu öğretmeni Gamze Nur Sucu, çocukların seviyesine uygun bir şekilde blok tabanlı ve metin tabanlı robotik kodlama eğitimi verdiklerine değindi. Robotik kodlama kursuna devam eden çocuklar ve aileleri Başkan Baydilli'ye teşekkür etti.
Robotik kodlamayı, robot yapmayı veya onun gibi birçok teknik tasarım yapmayı, Fisher teknik gibi basit teknik uygulamaları gibi yapıyorum.
Burada robotik kodlama dersi görüyoruz. Robotik kodlamada neler görüyoruz hemen söyleyeyim. Biz burada Kodi görebiliyoruz. Sonra mBlock, Fisher teknik gibi şeyler görüyoruz. Aslında böyle robotik kodlama robotlar geldiğinde aslında çok zor olduğunu, robotik dediğinde mesela robotlar geldiği için çok zor olduğunu sanıyoruz ama aslında hiç zor değil. Aslında çok eğlenceli.
Burası çok eğlenceli. Asla korkmayın. Öğretmenimiz eşliğinde her şeyi yapabilirsiniz. Size burayı tavsiye ediyorum. Çok eğlenceli bir alan. Vaktimiz boşa geçmiyor. Ee, onun için çok teşekkür ediyoruz.
Çocuğum buradaki etkinliğe, kursa katılım sağlamakta. Teknoloji ve Scratch anlamında çok ilerleme kaydetti. Bu tür etkinliklerin arttırılmasını hem belediyeden hem milli eğitimden talep etmekteyiz. Bu etkinliklerin düzenlenmesi bizlere, çocuklarımıza çok katkı sağlamaktadır. Etkinliği düzenlediği için de Karaköprü Belediye Başkanı Besim Aydın'ya teşekkür ederiz.
Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç tarihinde şehit düşen on iki kahraman askerimiz için Şanlıurfa'da bulunan Dergah Camii'nde Cuma namazı öncesi Mevlid-i Şerif okutuldu.
Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde gerçekleşen saldırıda şehit düşen on iki asker için Şanlıurfa'da mevlid okutuldu. Dergah Camisi'nde cuma namazı öncesi Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan mevlid programı daha sonra okunan ilahilerin ardından dualarla son buldu. Mevlid programına Şanlıurfa İl Müftüsü Ramazan Tolan, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Şanlıurfa Şube Başkanı Mehmet Yavuz, Şanlıurfa İli Güvenlik Hizmetleri Destekleme Derneği Başkanı Cengiz Bicek, gaziler, komutanlar, askerler, şehit ve gazi yakınlarının yanı sıra yüzlerce vatandaş katıldı. Okunan ilahiler ve yapılan duaların ardından kılınan cuma namazı sonrası Balıklıgöl Platosu'nda basın açıklaması yapan Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimler Derneği Şanlıurfa Şube Başkanı Mehmet Yavuz şöyle konuştu.
Ölürsem şehit, kalırsam gazi olurum diyerek vatan uğruna ölme korkusuzca yürüdüler. Bir vatan, on iki can, on iki Mehmet, on iki evlat, on iki ana, on iki baba, on iki eş, on iki yiğit ve vatan uğruna içilen şehadet şerbeti. Şuurun varsa dilin susar, gözleri konuşur.
Irak'ın kuzeyinde yirmi iki Aralık iki bin üç yirmi üç tarihinde bölücü terör örgüt mensupları tarafından yapılan saldırı sonucunda görevli askerlerimiz altı can, altı evlat, kahraman Mehmetçiğimiz şehadet şerbetini içti. Bizleri derinden bir acıyla üzüntüye boğan bu kara haberden sonra Pençe Kilit Harekatı bölgesinde yirmi üç Aralık iki bin üç yirmi tarihinde bir üst bölgemize sızmaya çalışan teröristlerle çıkan çatışmada altı kahraman Mehmetçiğimiz daha şehit olduğu haberi yürekleri dağladı. on iki eve evlat acısı düştü. Tüm Türkiye bu acının yüreğinde hissetti. Vatanın bölünmez bütünlüğü, ay yıldızı al bayrağımızın göklerde dalgalanması, Ezan-ı Muhammed'in semalarda yankılanması, milletimizin birliği ve beraberliği için gözlerini kırpmadan şehadete yürüdüler. Vatan ve vatan sevgisinin mukaddesi milletimizin en yüce seviyeye yükselttiği tarihe de tasdiklenmiş edilmiştir. Öylesine ispat edilmiş ki her karış toprak kanla sulanmış, milyonlarca can feda edilmiştir.
Harran Belediyesi kırsal mahallelerde sürdürdüğü asfalt yapım çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla ilçe genelinde devam eden hizmetler vatandaşların büyük takdirini topluyor. Harran Belediyesi öz kaynaklarıyla eş zamanlı olarak birçok noktada çalışmalarını sürdürürken Başkan Özyavuz da Yukarı Yarımca Mahallesi'ndeki çalışmaları yerinde inceledi. Mahalle içi asfalt yapım çalışmalarını yerinde inceleyen Başkan Özyavuz, hizmeti Harran'ın her bir metrekaresine ulaştırmak için yoğun bir mesai kaydettiklerini söyledi.
Bildiğiniz gibi Harran İlçe Belediyesi olarak Cumhur İttifakı üretken belediyecilik, bütüncül yaklaşım ve birlikte yönetim anlayışıyla Harran ilçemizde adeta bir hizmet seferberliği başlattık. Harran'ımızda temel hizmetlerde özellikle altyapıda, içme suyunda, ulaşımda, eğitimde, kültürde, sağlıkta, hayatı kolaylaştıran hizmetlerin tamamında halkımıza ve mahallelerimize dokunmaya çalışıyoruz. Bugün de Harran İlçe Belediye'mizin mahalle içerisi asfalt serim işleri kapsamında Yukarı Yarımca mahallemizde asfalt serim işlerine başladık. Ben buradan ekranları başında bizleri izleyen bütün Harranlı hemşerilerime şunu söylemek istiyorum. Hiç merak etmeyin, Cenab-ı Allah'ın izniyle Harran'ımızın her bir metrekaresi. Şimdi bazen görüyorum yorumlarda bize ne zaman misafir oluyor. Allah'ın izniyle Harran'ın her bir metrekaresine misafir olacağız. Harran'ın her bir metrekaresine hizmeti ulaştıracağız. Harran'ımızın her bir metrekaresinde hem asfaltta hem kilitli parke taşında hizmette çığır açmış olacağız.
Yukarı Yarımca Muhtarı Ali Aydo ve mahalle sakinleri de Başkan Özyavuz'a teşekkür etti.
Bu başkanın yaptığından, çalışmadan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla sunuyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum başkanın yaptığın hizmetinden dolayı.
Allah razı olsun.
Şanlıurfa'da eğitime ve gençliğe yönelik desteklerini sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, K P S S'ye hazırlanan öğrencilerle bir araya geldi.
Günde on saatler çalışın diyor, siz de onu uyuyorsunuz ya.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, kamu personeli seçme sınavına hazırlanan öğrencilerle bir araya geldi. Ziyaret ettiği eğitim kurumunda öğrencilerle yakından ilgilenen Başkan Beyazgül, öğrencilerle sohbet ederek hedefleri doğrultusunda fikir alışverişinde bulundu.
O bilim merkezimiz nasıl güzel olursa kütüphanemiz de öyle güzel.
Öğrencilerin de fikrini alan Başkan Beyazgül, kendi tecrübelerini anlatarak öğrencileri motive etti. Konuşmasında gayret vurgusu yapan Başkan Beyazgül, azmin elinden hiçbir şey kaçamaz dedi.
Azmin, gayretin, çalışkanlığın elinden bir şey kurtulamıyor. Doğan Cüceloğlu'nun bir kitabı var, Savaşçı. Her bir insanın kendinde bir savaşçı olarak yetiştirilmesi gerekiyor. Nedir savaşçı? Mücadeleci olarak yetiştirilmesi gerekiyor. Hepimiz bunu yapmak zorundayız. İnşallah böyle daha iyi şeyler yapmak nasip olur.
Öğrenciler de kafalarına takılan soruları Başkan Beyazgül'e sordu. Karşılıklı sohbet havasında geçen ziyarette öğrenciler Başkan Beyazgül'e teşekkür etti.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa kırsalında bitkin halde bulunan üç peçeli baykuşla bir orman baykuşu tedavilerinin ardından doğal yaşam alanına bırakıldı.
Şanlıurfa kent kırsalında bitkin haldeki peçeli baykuşları gören bir vatandaş durumu Şanlıurfa Doğa Koruma ve Milli Parklar ekiplerine bildirdi. Bölgeye giden ekipler üç peçeli baykuş yavrusuyla bir orman baykuşunu Gölpınar Yaban Hayvanı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne götürerek tedavi altına aldı. Burada üç aylık tedavi ve rehabilitasyon süreçleri tamamlanan baykuşlar tekrar doğaya salındı. Şanlıurfa Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne bağlı Gölpınar Yaban Hayvanı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'nde görevli veteriner hekim Uğur Özbay, tedavi süreçleri tamamlanan baykuşları doğaya salmanın sevincini yaşadıklarını belirtti.
Rehabilitasyon süreci biten hayvanlarımız, üç tane peçeli baykuş, bir tane de kulaklı orman baykuşumuz bugün doğaya, yuvalarına kavuşacaklar. İnşallah bundan sonraki yaşamlarında sağlık dolu bir yaşam diliyoruz onlara ve şimdi doğaya bırakma işlemini başlatacağız.
Hilvan Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ilçede yıkama ve temizleme çalışması yaptı.
Vatandaşların sağlığını korumak, toz, çamur ve çöplerin birikmesiyle oluşacak mikropların önüne geçmek amacıyla Hilvan Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ilçe genelinde yıkama ve temizleme çalışması gerçekleştirdi.
İki tanker ve on iki temizlik personeli eşliğinde yapılan temizlik çalışmaları sonrası yazılı bir açıklamada bulunan Temizlik İşleri Müdürlüğü, mevsim şartlarından dolayı kirlenen cadde, sokak ve kaldırımlar sabahın erken saatlerinden itibaren çöplerden arındırıldıktan sonra tazikli suyla yıkandı. Vatandaşlarımızın güne daha hijyenik bir ortamda başlamaları için ilçemizin bütün noktalarında çalışmalarımız programlı bir şekilde devam edecek ifadelerine yer verdi. Temizlik çalışmaları sonrası cadde, sokak ve yaya geçiş noktalarının yoğun olduğu alanlar pırıl pırıl bir görünüme kavuştu.
Siverek Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri yeni yerleşim alanlarıyla altyapı çalışmaları tamamlanan cadde ve sokaklarda üst yapı çalışmalarını hızlandırdı.
Siverek Belediyesi ekipleri Hayriye ve Ayvanat Mahallesi'nde yeni yerleşim alanlarında stabilize yol çalışmalarının yanı sıra altyapısı tamamlanan Yenişehir, Hacı Ömer, Şirinkuyu ve Ayvanat Mahallesi'nde üst yapı çalışmalarını sürdürüyor. Bazı yeni cadde ve sokaklarda stabilize çalışmaların ardından kilitli parke taşı döşeme ve beton yol çalışmasının devam edeceği belirtildi. Çalışmalar kapsamında vatandaşların talepleri de göz önünde bulundurularak üst yapı çalışmaları hızlandırıldı. Çalışmalarla ilgili Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada bilindiği üzere şehrimizde bazı kurumlar tarafından altyapı çalışmaları kapsamında deforme olan cadde ve sokaklarda üst yapı çalışmaları sürdürülüyor. Ayrıca yeni yerleşim alanlarındaysa stabilize yol ve üst yapı çalışmaları devam ediyor denildi.
Haberleri izlediniz. Tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.